Tut yüreğimden ustam, ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükût, yüreğim sana emanet sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin, bir hain kurşunu gelip deşmesin. Tut yüreğimden ustam, ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki eskiden. Halı tezgahlarında dokunurdu aşklar, nakış nakış körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalar asildi ve de yürekliydi. Sevdalar, kavgalar iki kişilikti. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara, günahkar gecelerden. Beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır, yüzüm yüzümden utanır. Öyle yorgunum ki ustam, ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıklarda bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime, çığlığım kopsun, uzat ellerini güneşe doğru, uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam, tut, tut beni, sürgüne, tut beni, sür güne.